bin dokuz yüz
doksan dokuz ila iki bin başlangıcı olanlar dikkat.
iki bir yıllık
İstisna belirdi. Staj süreleri, E Y T staj ve çıraklık sigortası çizelgesi geldi. Geçtiğimiz günlerde eski Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, konuyla ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Staj ve çıraklık sigortası kapsama alınacak mı sorusu da tartışılan konular arasında yer alıyor.
İşte
E Y T staj ve çıraklık sigortasıyla ilgili detaylar.
E Y T düzenlemesi sonrasında dört milyondan
fazla kişiye emeklilik imkanı sağlandı. dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce sigortalı olanlar ve borçlanmayla başlangıcını bu tarihe çekebilenler için yaş şartı kaldırıldı. Ancak staj ve çıraklık yapanlar, bu düzenleme kapsamında yer alıp almayacakları konusunda beklenti içerisindeler.
Yeni meclis
döneminde, staj ve çıraklık düzenlemesi için yeni adımlar atılıp atılmayacağı ise merak konusu. İşte, staj ve çıraklık düzenlemesi ile ilgili detaylar. dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce sigortalı olan veya borçlanmayla başlangıcını bu tarihe çeken kişilere E Y T yasası kapsamında emeklilik yolu açılırken, çıraklık yapanlar da heyecanlı bir bekleyiş içerisindeler. Eski Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'in geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklama büyük bir heyecan yarattı.
Peki,
neler yapılabilir? İşte detayları.
E Y T düzenlemesi,
dört milyondan fazla kişiye emeklilik imkanı sunarak büyük bir yol açtı. dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce sigortalı olanlar ve borçlanma yoluyla başlangıcını bu tarihe çekebilenler için yaş şartı kaldırıldı. Bu düzenlemenin ardından staj ve çıraklık yapanlar da umutlu bir bekleyişe girdi. Mevcut sistemde ise staj ve çıraklık için yapılan sigortalar sağlık sigortaları olarak kabul edilerek primlendiriliyor. Bu nedenle, emeklilik için gerekli olan primler yatırılmıyor. Bu durumda, mevcut mevzuata göre staj veya çıraklık başlangıcı olarak kabul edilmeyen ve ödenilen primler de emeklilik hesabında kullanılmamaktadır. Ancak, bazı istisnalar bulunmaktadır. Avukatlar, sigortalı olmadan önce altı ay mahkemelerde ve sonraki altı ay avukat yanında olmak üzere toplam bir yıllık staj süresini onaylı baro belgesi ve borçlanma talep dilekçesiyle kuruma başvurarak borçlanabilirler. Tam bir yıl süresince borçlanmak zorunlu değildir, ihtiyaç kadar borçlanma yapılabilmektedir. Ayrıca, staj yapan annelere bir ayrıcalık tanınmaktadır. Anneler, sigortalı olmadan önce yaptıkları doğumları borçlanamazken, staj veya çıraklık sonrasında dünyaya gelen çocukları için borçlanma yapabilmektedirler.
Eğer
staj veya çıraklık süresi ile sigortalı çalışmaya başlama arasında doğumlar meydana gelmişse, bu doğumlar borçlanıldığında sigorta başlangıcı geri çekilebilir ve yaş ve prim şartı da düşebilir. Staj ve çıraklık sigortasıyla ilgili düzenlemelerin yeni meclis döneminde yapılıp yapılmayacağı henüz netlik kazanmamıştır. Ancak, E Y T düzenlemesiyle birlikte bu konuda da ilerlemelerin olabileceği göz önünde bulundurulmaktadır. Yakından takip edilmesi gereken bir konu olarak önemini korumaktadır. Bakan Bilgin ne söyledi? Eski Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in geçtiğimiz günlerde yaptığı bir açıklama çıraklık yapanları heyecanlandırdı.
Bilgin,
stajın bir mağduriyet olmadığını belirterek, onlarla kimse bir iş akdi yapmıyor. Bu sebeple onların iş emeklilik primleri ödenmemiş oluyor.
O yüzden mağduriyetten
bahsedilemez. Çıraklıkta ise farklı bir durum mevcut. Bu sebeple çıraklığa yönelik çalışmalarımız var, dedi. Ne yapılabilir?
Yeni kabinenin
belli olmasının ardından bu konuda atılacak adım merakla bekleniyor.
Bu
kişilere düzenleme kapsamında borçlanma imkanı verilmesi söz konusu olabilecek.
Beklenen
olursa, çıraklık sigorta girişi olanlar, bu dönemler için borçlanma yaparak, söz konusu süreleri uzun vadeli sigorta kollarından saydırabilecek, işe başlangıç tarihi yapabilecek.
Böylece
çıraklık yapanların işe başlangıç tarihleri geriye çekilecek. Kimler yararlanır? Yani beklenen düzenleme gelirse, çıraklık sürelerinin sigorta süresi sayılması için borçlanma yapılması yetecek.